Herkese selamlar arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dizinin yeni bölümünde Halil İbrahim'in gözlerinde intikam ateşini göreceğiz. Temel'in intikamını almak için tüm gücünü kullanacak. Bildiğiniz gibi Halil İbrahim Yılmaz'dan intikam almak istiyor. Ancak Yılmaz'ın peşinde sadece Halil İbrahim yok elbette. Bir yandan da Fikret Yılmaz'ı bitirmeye çalışacak. Büyük ihtimalle onun sonunu getirecek olan kişi de Halil İbrahim olacak. Son olarak da önümüzdeki bölümlerde beklenen boşanma gerçekleşmeyecek. Halil İbrahim ile Zeynep en azından şimdilik ayrılmayacaklar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.